Bırakıp gidemezsin. Bayram Mecit. Sen çektiğim son sızı, aşkı azamın kızı, seni yaşatmak için beni tüketemezsin. Sen göklerin hırsızı, bana bir tek yıldızı, olmayan bir gökyüzü bırakıp gidemezsin. Hüsran rüzgarlarında kıyıya vura vura, umutlar dibe battı, düşlerim alabora. Ve hiç sönmesin diye dalımı kıra kıra, yüreğime bu közü bırakıp gidemezsin. Sen misin, düşlerim mi sensizliğe yar olan? Gidişin kıyametim, gitmemek mi zor olan? Verdiğin son busenin yangınında kor olan, dudağımdaki izi bırakıp gidemezsin. Varlığımla yanmasın, küle dönmesin vakit. Kimseler uyanmasın, parmak uçlarınla git. Bakışların vur emri, sükûtun açık tehdit. Bana çıldırtan izi bırakıp gidemezsin. Biz ki birbirimizdik, yalan mıydı düş kızı? Sen çoban armağanı, ben de bir çam sakızı. Ben ölürsem seni de öldürmez mi bu sızı? Yarına yarınsızı bırakıp gidemezsin. Bir veda kabusunda yâre son bakış gibi, sonra kan ter içinde uykudan kalkış gibi. Baharıma kış gibi, alnıma nakış gibi, ömrüme kara yazı bırakıp gidemezsin. Tek dayanağım sensin, solum sen, sağım sensin. Varsın kör topal bensin, elim ayağım sensin. Hayat kaynağım sensin, dirim sen, sağım sensin. Ardında bir cansızı bırakıp gidemezsin. Korkma, seni meyline zebun etmez bu sızı. Sen ki sevda cambazı, sen ki aşk sihirbazı. Aşkıma imkansızı, köşküme bir hırsızı, uykuma bir düş kızı bırakıp gidemezsin.